Merhaba, ben Yusuf Yılmaz. iki bin on yedi yılından beri C W Enerji ailesinde çalışmaktayım. Şu anda laminatör birim amirliği görevini yürütmekteyim. Buraya bir arkadaş tavsiyesiyle başlamıştım. Aldığım eğitimler doğrultusunda kademe kademe kendimi geliştirerek şu andaki bulunduğum birim olan laminatör birim amirliğine kadar yükseldim. C W Enerji sadece bir iş değil, büyük bir aile demek. Ben de bu ailenin bir parçası olmaktan dolayı mutluluk içerisindeyim. Şirkete ilk başladığım zaman ilk üç ay normal personel olarak çalışmaktaydım. Eğitimler sonucunda altıncı ayımda laminatör sorumluluğuna, ilk yılımda laminatör genel sorumlusu ve iki bin yirmi bir yılında şu anda bulunduğum konum olan laminatör birim amirliğine yöneticilerim tarafından terfi ettirildim. C W Enerji'de çalışmaktan mutluyum, huzurluyum. Çünkü C W Enerji kendimizi değerli hissettiriyor. Şirketimiz burada bize eğitimler vermektedir. İşini seven, saygı duyan insanlar ileride yükseleceğini bilmektedir. Bu konularda şirketimizin dinamik bir yapısı vardır. Şirketimiz sadece fabrika içi eğitimi değil, bunların yanında sivil hayatta bize lazım olacak olan ilk yardım eğitimi, yangınla mücadele eğitimi ve kişisel gelişim eğitimleri de vermektedir. Bu sayede kişisel olarak da kendimizi geliştirmekteyiz. Çalıştığımız ortamın modern, hijyenik, huzurlu olması biz çalışanları motive etmektedir. Yeni çalışanlar için üst amirlerimizin, yöneticilerimizin yapmış olduğu toplantılar, konuşmalar, verdikleri eğitim, yönlendirmeler sonucunda ortaya güzel bir başarı çıkmaktadır. C W Enerji'nin sürekli kendisini yenileyen, geliştiren bir firma olduğunu nerede anladığını sorarsanız, ilk işe başladığımız zaman iki adet olan laminatör makinesi şu anda on sekiz adettir. İlerleyen zamanlarda daha da fazlalaşacaktır. C W Enerji'de bir gün nasıl geçiyor? C W Enerji'deki günüm sabah geldiğim zaman makineleri kontrol etmekle geçmektedir. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman teknik birime haber vermekteyim. Daha sonra laminatör birimindeki çalışan personelle günlük rutin sabah toplantılarımızı yapmaktayız. Görevlendirmeler yapıldıktan sonra kalan zamanda da yemek molası, normal molalar, bunları ayarlamaktayım. Akşam da giderken makinelerini sağlam olarak teslim ettiklerine emin olmaktayım. Burada zaman hızlı ve keyifli geçmekte. C W Enerji ailesi olarak biz birlikte daha güçlüyüz.